Arkadaşlar bugün ben A yüz bir'den böyle bir tane kutu aldım. İçinde e, metre sakız varmış arkadaşlar. Ne olduğunu da çok merak ediyorum. Babaanne sessiz olur musunuz? Video çekiyorum ve durum atacağım.
Sen de dua ediyorsun.
Böyle bir kutu arkadaşlar. Şöyle buradan açılıyor jiletinle.
Şey, Özenur'a şey sardım, yaprak.
Yeri var mı ki?
Dediydim
Açıyorum. Bakın mesela şuradan açıyoruz. Ben açıyorum arkadaşlar.
Özenur yiyorsun, sen de ye.
Yani yesin.
Yiyin.
Seviyor.
Dolapta bir yerde dursun değil mi? Benim dondurdu diye koy
Arkadaşlar bakın.
He, o senin.
Yusuf.
Bunun içine koyayım mı şöyle hepsini?
Sılıyorum.
Yok yok, ayrı dursun.
Ayrı ayrı mı koyayım?
Açıldı arkadaşlar.
Bana verince vereceğim zaten.
Eve gidince alırsın içinden de.
Sonra açılıyor herhalde.
Ayrı ayrı şey.
Yusuf,
He.
Nereden açıldığını bilmiyorum.
benim dondurun diye koyacaksın değil mi yavrum?
He he.
Bir defa aldım çünkü.
He he he.
Normal göze falan koyma ha, elin hep olur.
He, elini parmağını mahvolur. O şey, fırında at, o yapar.
Buldum arkadaşlar. Açacağız şimdi.
Oldu o zaman. Teşekkür ederim.
Hadi.
Açılsın diye.
Hadi güle güle. Yolun açık olsun.
Buradaki şeylerini açmamız lazım.
Sağ olun. Başka Başka hiçbir şeye gerek yok.
Bir şey var mı aklında bilmiyorum.
Yok, sağ ol abi. Eline sağlık.
Arkadaşlar soyuyoruz ki çıksın. Aa! Arkadaşlar çok güzel şeyler çıktı.
Altı
Arkadaşlar sakız bakın.
bir şey isteğiniz ararsa hemen gidip doldururum diyecektim ama sen şimdi çalışıyorsun.
Hmm.
Muhafaza edebilir misin?
Hmm. Arkadaşlar çok güzel açtım. Bu, bu kutuyu yanından çık taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Hmm. Tadı da çok güzel arkadaşlar. Nasıl açılıyor şöyle. Arkadaşlar çok güzel, anlatamam size. Kapağını açıyoruz. Burasını ki kötü gözükmesin. Hı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Altındaki yeri de açacağım.
Dışından böyle bir tane. Ne? Bu bir kalp. Tamam anneciğim. Arkadaşlar. Tamam anne. Arkadaşlar bakın burada bir tane kalp. Kalpten de oklar geçiyor. Üzülmüş. Şimdi buraya yapıştırıyorsun şöyle. Bunu çöpe atıyoruz. Arkadaşlar bakın bu kutunun içinde mesela bir yere gidiyorsunuz diyelim, canınız sakız çekti diyeceksiniz. Açacaksınız. Sakızını buradan alacaksınız. Kapağını açacaksınız. Cebinize koyacaksınız arkadaşlar. Çok kullanışlı, çok beğendim. Şimdi başka şeyler de koyabilirsiniz arkadaşlar. Bunu kardeşime vereceğim. Hı. Hı hı. Arkadaşlar burasından bakın. Şöyle açılmayacak şöyle. Böyle çıkacak bu. Geri kapağını da örtmeniz lazım. Örtemedim bir türlü. Neden örtülmediğini şimdi anladım arkadaşlar. Çünkü buradaki yerlerinden örtülmüyor. Kapağını örtelim. Mini sakızımız hazır. Altını da çıkaralım. Arkadaşlar ben bu sakız kabını çok beğendim. Çok da şirin. Bunun içine başka şeyler de koyabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle. Kırmızı sakız. Çok hoşlu. Aa, çok güzel kokuyor arkadaşlar. Uy. Metre şeklinde.
Kapağını ortaya. Arkadaşlar nasıl örteceğinizi göstereyim bakın. Şurada yerleri var. Ne getireceksiniz oraya arkadaşlar. Hani bitti zaten. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.